Merhabalar arkadaşlar. Safinaz'ın yavrularından birisi kayıp. Aramızda daha önce görmediğiniz kediler var. Daha doğrusu bir tane var. Bu Fazilet'in yavrularından diğeri. Şu Karadayı, e, Gülizar, bir de Çakır. Çakır'ın gelmeyen kardeşi vardı ya, dedim size arada bir geliyor. Bu o. Sarman. Belki de bir videoda acaba denk geldi mi, çektik mi? Tam emin değilim ama biz yine de bir çekelim. Tabii ben bir on beş dakika falan oldu buraya geleli. Tavuk çorbası vardı dünden. Bir kısım vermiştim, bir kısım bırakmıştım. Onu tekrar tabaklara koydum. Ee, bu tarafa da biraz koydum. Yiyenler yediler, mamaları da yemişler. İki tabak mama vardı. Yemişler. Bir tabak da buraya tekrar yine diğerinden kalanı koymuştum. Altında kalanları. Bunda tavuk çorbası var. Benjamin. Oruç. <laughs> Benjoş. Benjamin yemesi çok iyi. Behlül de bayağı bir güzelleşti. Tam Kıvanç Tatlıtuğ oldu ya. Kıvanç. Şerefsiz. Şerefsiz. Bal arıları yine dadandılar. Etin kokusunu alınca arkadaşlar hemen bal arısı diyorum ya, yaban arısı. Kız sen yine yiyecek mi yoksa? Gel bu tarafta mama var ya işte. Diğerleri zaten şu odanın içindeler, çita ve yavruları. Onlara üç kepçe çorba koydum. Bir tabak da mama koydum. Pencere açık, çıkar o birazdan. Karadayı'nın da hızlı hızlı anlatıyorum ki arkadaşlar bir an önce diğer konuya geçeceğiz. Karadayı'nın da rahatsızlığı falan geçti. Şu an yani sağlık durumu iyi. O da yedi yani, çorbasını içti, mamasını yedi. Diğerlerine götürdüm. Şu an buradalar. Safinaz'ın üç yavrusu. E, şu tekir olan var ya arkadaşlar. Tekir olan yok. Sanırım buraya geldiklerinden bu yana kayıp. İlk birkaç gün ben fark etmedim. Orada olduğunu zannettim. Meğerse hayvan yokmuş. Belki de o ilk e, doğurduğu yerden o yüzden yavruları taşıdı. Yavrunun başına bir şey gelince yani o şu kaybolan yavruya. Ya ben şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, yüzde doksan dokuz bir daha o yavruya ulaşamayacağız yani. Sanırım kaybettik o yavruyu. Arkadaşlar videoyu çektik çekmesine de meğerse kayıt almamış. on dakikadır boş boş konuşuyormuşum. Smoking, hırsız. Ölüş. Çorbasını içti, mamasını da yedi.
Ha, Gülizar geldi. Gülizar kızım. Bu dün akşam da çorbaya denk gelmedi. Sabah altı gibi gördüm bunu. Buralarda oynuyordu şu yan bahçede. Çorba burada var gerçi. Güzel, güzel. Hadi. Hadi. O mama da sana şimdilik yeter, hele bir ye onu sen. Birazdan yine veririm sana. Ariana. Ariana yine süt kovalıyor. Tabi onu annesini içeriye kilitlediğim için içeriye giremiyor. Bizimkiler de meraklı meraklı oradaki yavruları kontrol ediyorlar. Ya demin boşu boşuna video çekmişiz. O kadar konuştuk. Şimdi gel aynı şeyleri bir daha tekrarla. Mazur görün arkadaşlar, eksik anlatabilirim. Dediğim gibi tekir olan maalesef yok. Başına ne gelmişse artık. Oğlum in aşağı in, çakır. Şuradan bir yavrulara bakalım. Üç sarman burada, tekir yok. Ben tekiri hiç daha önceden görmedim. Burada görmedim. En son zaten bu bir ara video çekmiştik ya. İlk kez çektim diye yayınlamıştım bunların şeyin yavrularını. Ne güzel bakıyor ya. Meraklı meraklı. Bunlar annelerine çok benziyorlar. Surat ifadeleri, çene yapısı falan böyle bakışlar aynı anneleri. Şu an için burada güvendeler arkadaşlar. Burası uygun çünkü. Yavrular için gayet güzel. Bu niye ağzını açıyor? Biraz dikkatimi çekti. Pis, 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 pis. Gel bakalım gel. Dili kapattı mı şu an? Pis, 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 pis. Biraz yaklaştıralım şu kamerayı. Daha iyi görüntü. Oyun oynuyor tabii, keyfi yerinde de böyle bir ağzı açıktı dedim. Ağzına bir şey mi olmuş da sonradan bir kapattı. Pis, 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 pis. Arkadaşlar bu duruma gerçekten çok üzüldüm ben. Kaç gündür yine video çekemiyorum biliyorsunuz. Daha önceden de bahsettim ben. Ben bu tarz durumlarda video çekemiyorum. Yani kötü olayları sevmiyorum. Oldum olası hiç benimsemedim. Bu tarz videoları da genelde pek... Ha bu tarz derken hani bir hayvanın başına bir şey gelir, yaralı olur. Bunu videoya çekerler. Veya bir insan olur. Birini bıçaklarlar, birini öldürürler, ne bileyim. Ben bu tarz videoları izleyemiyorum yani. Kaldıramıyorum çünkü. Konuşmak zor da geliyor bana. Şimdi Safinaz'a üzüldüm bayağı çünkü hayvan düşünün iki ay karnında taşıdı. Bir ayda, hatta bir aydan fazla yani kırk, kırk günü geçtiler bunlar. Öyle de süt emzirdi falan.
İşte o ilk doğum yaptığı yerden buraya taşıdığı zaman ya şu tekir olan kayboldu, başına bir iş geldi. Buraya gelirken olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü ben buraya geldikleri gün onu hiç görmemiştim. Ama burada olduğunu zannediyordum. Çünkü ben dördünü bir arada hiç görmedim yani. Şu üç yavru var ya sarman. Onları da yani hepsini bir arada görmedim üçünü. Bir tane iki tane böyle aralardan çıkıyorlardı. O da buradadır sandım. Hatta geçen bu en son paylaştığımız videoda bahsetmiştim ben. Hani dedim ya e, tekir olan yok dedim. Şu an için göremiyorum, buralardadır ama. Oğlum yıkacaksın oraları, yıkacaksın. Ya bu çok yaramaz. Bu Çakır var ya, Çakır. Hem çok iyi yiyor hem çok yaramaz. <laughs> Çakır. Çakır çok güzel bir kedi olacak. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi burada hiç görmedim o yavruyu. Sadece burada olduğunu düşünüyordum. O gün videoyu çektiğim, bitirdim. Hayda, bu kötü bir yere tırnağını taktı. Aa, lanet olsun. Nasıl yapacağız? Yani tam video çekirken başımıza şu gelene bak ya. Ayağa takıldı arkadaşlar. Şey, tırnağa takıldı. Çıkaramıyor şu an tırnağını. O taraf biraz yüksek. Burası gibi değil yani, müdahale de edemeyiz. Merdiven lazım. Hadi oğlum çıkar. Pıs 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 pıs. Hah, çıkardı. Biraz ses falan çıkardım. İyi oldu, iyi. En azından dedim bir panik yapsın. Belki bir o anki adrenalinle iyi bir refleksle tırnağı kurtarır, kurtardı. Eliş. Gelin gelin, hadi gelin gezin. Ben buradan yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Bizim kapının önüne doğru. Onlar belki çıkarlar. Şuralarda oyun oynuyorlar. Bunlar da meraklılar işte. Onları izliyorlar. <clears throat> Dediğim gibi o kedi burada yoktu. Ben hiç görmedim. Emin olun burada olsalardı hiç başına bir şey gelmezdi. Yani orada sapsağlam, sapasağlam kardeşlerin yanında olmuş olurdu. İşine bak şuna. İşine bak işine. Kapının önüne pusu atmış. Kızım pencere açıktı. Annen çıksın diye açtım. Geceden beridir içerideydi. Dedim biraz süt emzirsin, bir şeyler yesin, çıksın gitsin. Ben bu kapıyı da kapattım zaten. Açmadım diğerleri içeri girmesin diye. Yavrular var diye. Bu zaten pusu atıyor biliyorsunuz. Geçen bahsettim. Hiç. Çocuk gibi yani. Annesi birazdan gider gezer. Annesini salıyorum. Günde bir iki üç saat gidiyor, takılıyor. Tekrar geliyor. Bayadır. Öyle iş. Kızım. İyi iyi, çorbayı yemiş. Biraz daha verelim. Gece kişo vardı. Benim ilk kedilerden. Ona verdim biraz. Çorbasını içti, bastı gitti. Az bir şey de mama yedi. Yiyin bakalım, yiyin.
Gülizar dün çorbayı kaçırdı işte arkadaşlar. Bugün de biraz gecikti, yeni geliyor. Arsız kedi mi burada? Evet, burada. Dün Şaro buna biraz saldırdı. Sanırım bu biraz Şaro'nun ön sağ bacağı olması lazım. Yaralamış orayı, hafiften de bir şişmiş. Şaro kendisi kaşındı bunu. Buna gitti biraz saldırdı. Bu da bu tabii kaçıyordu. Yani bir köşeye falan kendini şey yapmıştı öyle. Yaslamıştı. Bir taraftan bağırıp çağırıyordu işte, kaçmaya çalışıyordu. O arada tırmalamış. İyi olmuş, Şaro kaşınmıştı. Gel bakalım gel. Gel sana biraz çorba verelim. Normalde ben bunu fazla şey yapmıyorum arkadaşlar. Buraya fazla alıştırmıyorum artık şeyleri. Yetişkin kedileri biliyorsunuz, yavru sayımız çok oldu. Bütçemiz şu an için sadece yavru kedilere. Bir de belli başlı yetişkin kedilere. İşte bunların anneleri olsun. Şu olsun mesela, şu bizim Bahadır. Bunlar benim kedilerim çünkü. Hadi lan gel iç. Gel iç kız. Bundan iyisi Şam'da kayısı bak. İki, iki kepçe koydum ha. Hadi iç. Mamamız çünkü sipariş vereceğiz. Onu biraz idareli kullanalım. Tekrar mama alacağız. Gelene kadar bu bizi idare eder. Kargodan gelene kadar diğer mama. Şu kadar bir şey kaldı işte. Kızım seni içeriye sokayım mı? Gel. Tekir kedinin kaybolması benim canımı çok sıktı. Oo iyi iyi, mamalar yemiş. Bunlar hemen kaçıyorlar. Şici şici. Size bugün yer vermeyeceğiz. Çünkü videomuzun konusu bunlar değil. Dediğim gibi arkadaşlar, fark etmedim. O tarafta biraz da güneş var. Ekranı da görmedim. Video çektiğimi zannediyorum. Güneşten dolayı ekran siyah ya. Yani parlaklığı da yar-, parlaklığı da yarıya kadar açmışım. Fark etmemişim. on dakika boş boş konuşmuşum. Yani gerekli her şeyi orada anlattım. Şimdi bir daha üstünden geçince olmuyor işte. Tekir kedi bizi üzdü arkadaşlar. Onu kaybettik. Yani ben bilmiyorum, hayatta olduğunu düşünmüyorum. Ya da düşünüyorsam da dediğim gibi birisi aldı götürdü. Ee, daha sütten kesilmemiş. Tabii çok küçük mü derseniz değil. Yani bir, bir buçuk aylık oldu yani sonuçta. Dışarıdan da hani, e, en azından anne devam sütü alınsa, verilse hayatta kalır. Zaten bunların artık kuru mamaya geçiş süreçleri. Tabii iki üç haftalık olsa mecburen biber, biberonla beslemeniz lazım. O zor. Onu da o şekilde biri yavruyu alıp götürse, bakamazsa büyük ihtimal ölür. Bu çağlarda ölmez. Ee, yiyecek falan verilir yani. Yiyorlar çünkü katı gıda.
Buraya gelmiş annesinin peşinde. Ya buna üzüldüm. Bu çok üzgündü işte. Canı falan sıkkındı, ben şey sandım dedim. Buraya taşıdı falan, ondan herhalde böyle bir geçiş süreci. Yabancı yer. Meğerse o yavrudan dolayıymış. Bunun canı sıkkınmış. Kızım. Safinaz. Aynı annelerine benziyorlar. Yani gel gel gel, nereye kaçıyorsun sen? Bakın bunun tipine bakın, bir de annesinin tipine bakın. Aynı anneleri. Tıpatıp anneleri. Üçü de annelerine benziyor. Birbirlerine de zaten çok benziyorlar. Güzel. Yedin mi sen kızım? Of, ruhum daraldı. İşte bu kedi beslemenin mi diyeyim, kedilere bakmanın da güzel olduğu yönleri olduğu gibi kötü yönleri de var. Canınızı yakan yönleri de var. Onlar da maalesef bu tarz kayıplar. Yani kediye yazık tabii. İki ay karnında taşı. Bir aydan fazla da süt emzir. Lanet olsun. Yani bu zamana kadar bakın Fazilet'in geçen seneki yavrularına ben baktım ya, benim ilk kedilerim. Hiçbirine bir şey olmadı. Her gün buralarda dolaşıyorlardı. Bahçenin uzaklarında da dolaşıyorlardı. Yan tarafta yine bu Safinaz'ın doğum yaptığı yerde, oralarda hep geziyorlardı. Biraz daha çorba koyalım bunlara. Oralarda hep geziyorlardı yani. Şu zamana kadar dediğim gibi bir tanesine sadece araba çarptı. Onu da zaten biliyoruz. Bir tane de biliyorsunuz. Geçen çita doğurdu ya. Yer uygun değildi. Ters bir yere gitmiş yapmış. Dardı orası. Yavruyu temizleyememiş. Bir tanesi de o yüzden vefat etti doğarken. Üzerindeki zar nefes almasına engel olduğu için temizleyememiş hayvan. E sen ne diyorsun ki beni hep sev. Hep beni sev. Hep beni sev. Hiç kimseyi sevme. Seni seviyorum. Öyle. Baygın baygın da bakıyorsun bize. Camış Behlül yine bir şeyler yiyor, bir şeyler atıştırıyor. Kediler böyle arkadaşlar yani. Yarım saat geçer gelir yer. Bir saat geçer gelir yine bir şeyler yer. Şunlara tekrar biraz mama koyayım tabaklara. Zaten yavaş yavaş videonun sonuna da geldik. Dediğim gibi mazur görün arkadaşlar. İlk e, on dakika falan o tarafta video çektim. Maalesef telef oldu yani. Farkına varmadık. Kayıt almamış. Başına bir şey geldi yani o kedinin.
Ya biri aldı götürdü ya da öldü yani, yok. Tabi Safinaz bu duruma alıştı arkadaşlar. İlk zamanlar çok morali bozuktu, biraz keyifsizdi. Şimdi artık yapacak bir şey yok, her şeyin farkında. Şu an için <clears throat> bütün ilgisini üç yavrusuna vermiş durumda. Yavaş yavaş toparlıyor. Ben de yani alıştım sürece. Çünkü bu bayağı oldu yani, buraya bir haftadır. Yaklaşık bir haftadır bunlar buradalar. İlk birkaç gün zaten ben video çekmemiştim. Daha sonrasında bunlarla alakalı video çektim. Bu en son paylaştığımı. Demek ki o zamandan bu yana o kedi burada yoktu. Belki de o yüzden işte aldı getirdi buraya. Yerini taşıdı. O kedi kaybolunca, başına bir şey gelince masum kedi gitti. Yazık ya, aklıma geliyor yani. Üzülüyorsunuz inanın arkadaşlar. İnsanın canı çok yanıyor. <laughs> Şöyle bir dakikada bunlara şurada bir yer verelim arkadaşlar. İşte sen niye çıkmadın dışarı kızım? Çitoş. Yaramaz, yaramaz. <laughs> Dışarı çıkmaya çalışıyor da kedi çok. Hastalanmasınlar oralarda. Buralar kendi, buralar daha temiz. Ben bunu siliyorum, yıkıyorum buraları hep. Bu çok tombul arkadaşlar, bakın. Şu beyazı. Diğerlerine göre biraz daha böyle bir beyazlık fazla. Ben bunu sonradan fark ettim. Yani bunun diğerlerinden daha iri olduğunu dün herhalde fark ettim, aynen. Diğerleri de buradalar. Yaramacılar. Poşet sesi geliyor. Tosun Paşa herhalde altta, tam şurada. Evet orada. Şuranın altında ama. Ha, tüyleri görünüyor. Aman aman aman, farkına varmadık. Üzerine basacağız yanlışlıkla. Arkadaşlar olan oldu yani bu saatten sonra. Yani kaybolan kedi döndü, bulundu diye bir video çekeceğimi zannetmiyorum. Yani mucize. Artık o kedi bir daha dönmez. Bir hafta olmuş çünkü onlar buraya geleli ben hiç görmedim. O muhtemelen aramızdan ayrıldı ya da birinin eline geçti. Geçse de dediğim gibi çala çocuk işidir yani. Yetişkinler. Yetişkin ya gerçi çocuk da yok buralarda da. Ya oğlum sen niye benim peşime geliyorsun sürekli? Tombiş. Ariana bu arada burada kalmıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani süt içiyor ya annesinden. Şu an öyle, ben açtım içeriye girdi. Annesi geceden beridir burada tek yani. Kumunu mumunu koymuşum. Mamasını her şeyin önüne koyuyorum. Çıkıp gidiyorum yani, onlar içeriye giremiyorlar. Ben şimdi besleme yapmaya gelince pencereyi açtım anneleri dışarı çıksın diye. Aralıyorum şöyle şurada. Bu arada buralarda kirlenmiş bakın, kediler hep koku bırakmışlar. İdrarını püskürtmüş erkekler. Oraları da bir temizlemek lazım. Camları falan.
E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Burada yavaş yavaş çekimi sonlandıralım. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini açmadıysanız bildirim zilini açmayı, videoları beğendiyseniz likelamayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi, baş kaldıran dizelere. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek, bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı. Yalanmış hepsi yalan, yalanmış hepsi yalan. Sevmek diye bir şey varmış, sevmek diye bir şey yokmuş.